Filozoflara ve edebiyatçılara göre aşk nedir? Duclos'a göre, aşk bıkılmayandır. Her şeyden bıkılabilir ama aşktan hayır. Henry de Montherlant'a göre, aşk, ovaları kaplamış olan çok büyük ordulara benzer, daha dün bütün görkemiyle orada dururken, bugün bakarız, yerinde yeller eser. Sophocles'e göre, hayatın ağırlığını ve acısını tek bir sözcük unutturur bize, aşk. Adam Smith'e göre, aşkın olduğu yerde hiçbir şey can sıkıcı ve sıradan değildir. Goethe'ye göre, aşk zaman kaybından başka bir şey değildir. Nietzsche'ye göre, insan arzularını sever, arzuladıklarını değil. Platon'a göre, aşk ciddi bir akıl hastalığıdır. Oscar Wilde'a, aşk karşılıklı bir yanlış anlamadır.